Et kavurma. Yemeklerdeki etlerin hazırlanış videosu. Yine tavamızı, tenceremizi kızdırıyoruz. Sular buhar olacak. Sonra yağ ekleyeceğiz. Tavamız kızdı. Yağımızı ekliyoruz. Etimiz yaklaşık altı kilo olduğu için bu kadar yağ yeterli. Yağımızı kızdırdık. Etimizi veriyoruz. Evet, bu sesi duyacağız. Etimizi güzelce kavuracağız. Mühürleyeceğiz. Yani mühürlemek, dışının rengini değiştireceğiz. Dışını pişirmiş olacağız. Yapıştırmayacağız. Etlerimizi yüksek ateşte mühürledik. Şimdi altını kısıp en kısa alıp kapağını kapatacağız. Etlerimiz suyunu salıp kendi suyunda yavaş yavaş pişecek. Şimdi etlerimizin soğanlarını doğrayacağız. Tahta renklerine dikkat ediyoruz. Etimiz kısık ateşte suyunu saldı istediğimiz gibi. Şimdi soğanı atıyoruz. Evet. Etimizin kapağını açıyoruz tekrar. Sırlar duymaz. Etimiz bayağı yumuşamış. Suyunu da çektiğinde pişmiş olacak. Evet, etimizin son hali bu. Lokum gibi. Son halimiz bu şekilde. Lokum gibi.